Arkadaşlar hemen benim kapı komşusunun hurma bahçesindeyiz. Bizim komşu Laos'a satmış bunları. Laos komşu ülke. Şöyle bir fidan 3 yılda yetişiyor. Aşağı yukarı 3-3,5 metre falan. Meyve vermeye de hazır. Kimisinin üzerinde meyveler var. 200 dolar arkadaşlar. Fidan başı 200 dolar. Meyve vermeye de hazır. Daha önce paylaşımda çok geç yetiştiğini söylüyorlardı. Belki Türkiye şartlarında geç yetişiyordur ama <clears throat> bizim komşu 3 sene dedi. 3 senede 3-4 metre oluyor. Hatta meyve bile veriyor. Bunlar farklı arkadaşlar. Herhalde türü değişik. Onlar ince uzun direkt uzamış. Ha yok yok aynı. Aynı aynı, o sadece sardığı için öyle. Sanki onun kök kısmı daha büyük gibime gelmişti. Aynı. Aynı arkadaşlar. Çok da fazla değil aslında ya. 6000 baht. 200 dolar tanesi. 3 senelik. Üzerinde meyve olan var mı? Meyveleri toplamış galiba. Ha, şurada bir tane var. Çok fazla olmadığından Tayland'da arkadaşlar bunu kendisi şey yapıyor. Kendisi perakende olarak satıyor şeyde. Poşeti almış, meyve var içinde. Geçen gün ben de almıştım 300 baht 1 kilo. Gayet lezzetliydi. Alışmışız hep. Ya Ramazanlarda pazardan alıyoruz, çarşıdan, veya hacıya gidenler getiriyor. Hep kuru hurma. Gördüğümüz oydu. Burada tazeyi görünce ilk şaşırdım, bilemedik hurma olduğunu falan. Geliş gidiş ben de alacağım gibime geliyor. 6000 baht tanesi herhalde bize komşuyuz, indirim de yapar. Baya güzel.